Burada tabii ki sisteme getirdiğimiz önemli yeniliklerden bir tanesi tek ders sınavıydı. Tek ders sınavı geçen sene sistemimizde uygulamaya başladığımız bir sınav oldu ve son derece başarılı olduğunu gördük. Geçen yıl gerçekleştirdiğimiz tek ders sınavında yaklaşık elli altı bin öğrencimiz bir tek dersten okul uzatma durumundaydı, başarısız durumdaydı, mezun durumda olan öğrencilerimizden. Onlara yönelik gerçekleştirdiğimiz tek ders sınavında sınava katılan elli altı bin öğrencimizin kırk beş bininin, yani yüzde seksenin üzerinde başarılı olduklarını ve okullarını tamamladıklarını gördük. Bu bizi tabii ki son derece memnun eden bir sonuç oldu. O nedenle tek ders sınavının sistemsel bir değişiklik gerektirmemesi, yani şu anda bütün öğrenim hayatı boyunca öğrenimizin yönetmeliğimiz gereğince yerine getirmek zorunda oldukları ders geçme, sınıf geçme e, gerekliliklerinde bir değişime gerek, e, neden olmaması nedeniyle tek ders sınavını rahatlıkla uygulayabilir durumdayız. Ve sistemimiz içerisinde de kabul edilebilir e, ve başarı oranının yüksek olduğu bir e, uygulama olarak görüyoruz tek ders sınavını. Tek ders sınavını bu yılda öğretim yılının sonunda gerçekleştireceğiz. E, bu yurt içi programlarımız için kararımızı aldık. yirmi Temmuz iki bin on dört tarihinde tek ders sınavımızı Türkiye'deki on iki şehirde, özür dilerim, Türkiye'deki on bir şehirde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki, e, Türk Cumhuriyeti'nde Lefkoşa'da gerçekleştiriyor olacağız. Bu sınava e, katılabilmek için gerekli olan koşullar, o öğretim yılı, bu öğretim yılında o derse kayıtlı öğrencilerimiz, tek dersten mezun olup da sadece o dersten bekleyen öğrencilerimiz bu sınava katılabilir durumda olacaklar. Gene e, yaklaşık yüz bin öğrencimizin bu durumda olacağını ve onlar için bir organizasyon gerçekleştiriyor olacağımızı düşünüyoruz açıkçası. Tabii sadece e, Türkiye içi değil, Türkiye dışındaki programlarımızın da, yurt dışı programlarımızda da bu sınavlar gerçekleştirilecek. E, açık öğretim sisteminde üniversitemiz şu anda yurt dışında on yedi farklı şehirde, sekiz farklı ülkede e, eğitim öğretimini sürdürüyor. Bürolarım, irtibat bürolarımız söz konusu ve sınavlarımızı on yedi şehirde gerçekleştirir durumdayız. Tek ders sınavının boyutu biraz daha küçüldüğü için şu anda aldığımız karara göre on Ağustos iki bin on dörtte yurt dışı programlarımızda Almanya Köln'de, Azerbaycan Bakü'de, Kosova Priştine'de ve Makedonya Üsküp'te tek ders sınavımızı gerçekleştiriyor olacağız. Öğrencilerimizin tabii ki burada okul uzatmalarının bir tek ders yüzünden okul uzatmalarının önüne geçmek için bir gayretimiz söz konusu.